Merhaba arkadaşlar. Betüş'ün Kahve ve Tarot Evi'ne hoş geldiniz. Bugün nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Kanalıma abone olan ve beni destekleyen arkadaşlarım için niyetimi aldım. Bugün Terazi Burcu arkadaşlarım için kahve falı ve tarot açılımı yapacağım. Akıllı, adaletli, kibar, girdiği her ortamda zerafetiyle kendilerini gösteren canım teraziler. Haydi bakalım, geldiniz mi teraziler? Eğer pozitif enerjilerle geldiyseniz kahve falı yoruma geçiyorum. Haydi bakalım arkadaşlar. Kartlarımızı çekelim ve başlayalım. Terazi Burcu abonelerimi niyet aldım ve açıyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Güzel şeyler çıksın. Evet arkadaşlar, fincanımızın içi bu şekilde arkadaşlar. Siz de bir bakın, ben de bir bakayım. Bu şekilde. Haydi bakalım. Çok olan yerden başlıyoruz her zamanki gibi. Şuradan başlayalım, oldu mu? Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk gördüğüm şeyden başlamak istiyorum. Arkadaşlar sizler Nisan ayında çok fazla ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Hayatınızdan çok fazla insan çıkmış olabilir. İlk gördüğüm bu oldu arkadaşlar. Yani sizler Nisan ayında birçok ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Hayatınızdan birçok insanı çıkartmış olabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde çıkmış. Diğer tarafa bir bakalım. Arkadaşlar sizler ev, aile, emlak konularından bayağı bir zorlanmışsınız. Bu konulardan yavaş yavaş rahatlayacaksınız. Yani bu konularla ilgili dertleriniz bitiyor, az kalmış arkadaşlar. Bu şekilde çıkmış. Diğer tarafa bakalım. Şu an arkadaşlık ilişkileriniz çok yoğun gözüküyor. Yani sosyal hayatınız canlı gözüküyor. Hep bir iletişim söz konusu sosyal hayatınızda. Şurayı tam göremedim. Tamam. Arkadaşlar teknoloji ve sanat alanında emek verdiğiniz bir şeyler var. Çok fazla emek vermişsiniz ama. Emeklerinizin meyvesini alacaksınız arkadaşlar. Yani bu konulara o kadar çok emek vermişsiniz ki bu konularla uğraştıysanız eğer emeklerinizin meyvesini alacaksınız arkadaşlar. Onun altında ne varmış bir bakalım.
Arkadaşlar, sizlerde para durumu iyi çıkmış. Kredi çekme, çok fazla para harcama gibi durumlarınız var. Ama sonrası biraz sıkıntılı olacak arkadaşlar. Dikkat uyarısı da var burada. Yani arkadaşlar demek ki sizlerde şu an içinde şu an için para durumu var. Ee, ama sizler çok fazla para harcıyorsunuz bugünlerde. Ama ayağımızı yorganımıza göre uzatmazsak eğer hani ileride biraz sıkıntı yaşıyor olacağız. Şu içine bir bakmak istiyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, baba, eşin ailesi, patronlar ve meslek hayatlarınızda, yani bu konularda zorlanmalar yaşayacaksınız. Yani diyorum ki e, babanızla tartışmayın, patronlarınızla tartışmayın. Meslek hayatınızı, hayatınızda ayağınızı kaydırmak isteyen insanlar var arkadaşlar. Bu konulara dikkat edelim, olur mu? Çünkü burada zorlanmalarınız çıkmış arkadaşlar. Evet, e, burada ne var? Arkadaşlar sağlık anlamında çok hassas çıkmışsınız. Ayaklarda bir sorun oluşabilir. Ayaklarınız çıkmış ve şeker, insülin gibi konulara da dikkat edelim. Önlemimizi alalım arkadaşlar. Yani burada sağlık olarak hassas çıkmışız. Ayaklarımız çıkmış ve şeker, insülin gibi bir hastalığımız varsa da bunun önlemini alalım. Olur mu arkadaşlar? Şu tarafa bir bakmak istiyorum. Arkadaşlar sizlerin aşk hayatınız sınanmış. Artık aşk anlamında rahatlayacağın günler geliyor. Hatta arkadaş çevrenden arkadaşım diye gördüğün biriyle aşk yaşayacaksın arkadaşım. Bu şekilde gözükmüş. Şu altta da bir şey var. Tamam. Arkadaşlar kötü rüyalar görebilirsiniz. Kabuslarınız artabilir. Bu geçici bir süreç olacak ama sizi biraz psikolojik anlamda etkileyecek. Yani arkadaşlar bu gördüğünüz kötü rüyalar, kabuslar artacağı için sizler birazcık psikolojik anlamda yorulabilirsiniz. Ama bu süreç sizler için kısa bir süreç olacak ve geçecek arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar, evleneceğiniz insanla tanışacaksınız yakın zamanda ve mutlu olacaksınız. Çünkü bu kişi size çok iyi gelecek arkadaşlar. Yani sonunda mutluluk gözüküyor. Ve onun yanında arkadaşlar yeni bir iş başlatacak olabilirsiniz. Üniversitede okuyorsanız yanınıza ev arkadaşı alabilirsiniz. Ortaklaşa bir iş yapacak olabilirsiniz. Bir iş yeri açacak ama bu ortaklı olacak. Yani hayatınızda yeni başlangıçlar olacak arkadaşlar. Bu şekilde çıkmış. Tamam. Arkadaşlar, sizlerin kimseye değil kendinize ihtiyacınız varmış. Kendiniz için, kendinizi mutlu etmek için, kendiniz için bir şeyler yapın. Motivasyonunuzu arttırın ve özgüvenle yolunuza devam edin arkadaşlar. Bu şekilde çıkmış. Ve son olarak gördüğüm bir şey var. Ona bir bakayım tam olarak. Tamam. Arkadaşlar, aşk anlamında çok zorlanmışsınız. Çok kavgalar etmişsiniz. Şimdi ilahi adalet işliyor arkadaşlar aşk hayatınızda. Eğer aşk hayatınızda sen birinin canını yaktıysan ilahi adalet işleyecek ve senin canın yanacak. Eğer karşındaki kişi senin canını yaktıysa yine bir ilahi adalet işleyecek ve senin canın yanacak. Yani aşkta ilahi adalet işleyecek, hesap sorulacak gibi çıkmış arkadaşlar. Renginiz mavi arkadaşlar. Mutlu günlerin geleceğine işarettir bu. Tabağımıza bir bakalım. Arkadaşlar tabağınız bu şekilde çıktı. Siz de bir bakın, ben de bir bakayım. Olur mu? Evet. Arkadaşlar artık sen demeyi değil de ben demeyi öğrenmeniz gerekiyor olarak çıkmış.
Yani artık diyor ki, artık diyor başkasını düşünme ve sadece kendini düşün. Artık ben demek zorundasın. Çünkü arkadaşlar istekleriniz, hedefleriniz, idealleriniz var. Yetenek, yeteneklerinizle alakalı yapmak istedikleriniz var. Bunların hepsini de idare etmek için de ben demeniz lazım. Yoksa yapamayacaksınız arkadaşlar. Yani artık sen demeyi bırakın, ben deyin arkadaşlar. Eğer ben derseniz o sizlerin e, idealleri, hedefleri çıkmış ya arkadaşlar. Onları yapabilecek güçte olacaksınız. Eğer ben demezseniz de yapamayacaksınız arkadaşlar. Bir bakmak istiyorum tekrardan. Tamam. Arkadaşlar eski arkadaşlarınız tekrardan hayatınıza girmek isteyecekler. Ama iyi niyetli olmayacaklar. Sizlerin hayatınıza girip sizlerden bir şeyler öğrenip dedikodunuzu yapacaklar arkadaşlar. Hayatınıza eskiden gelen arkadaşlarınızı almasanız sizler için daha iyi olacak. Yoksa zarar göreceksiniz arkadaşlar. Çünkü bu eskiden gelen arkadaşlarınız size iyi şekilde gelmiyorlar. Ya sizin bir açığınızı bulabilirler. Ağzınızdan bir şeyler kaçar. Ee, belki biri hakkında konuşursunuz. Ee, siz bir e, iyi bir şey, yani kötülemezsiniz ama biri bin yaparlar. Arkadaşlar e, o yüzden sakın eski arkadaşlarımız gelirse onlar konusunda çok dikkatli olalım. Ağızlarına laf vermeyelim arkadaşlar, oldu mu? Sizler için iyi olacak böyle yaparsanız. Tamam, onu da gördüm. Arkadaşlar çok fazla gizli düşmanınız var. Konuşurken kimseye güvenip de bir şeyinizi anlatmayın. Bak burada da aynısı çıkmış. Kendinizle alakalı da olsa, başka bir yerde alakalı da olsa sakın sakın kimsenin ağzına laf vermeyin. Bak diğer yerde de bu çıkmış arkadaşlar. Onun yanında arkadaşlar biraz sinirli, biraz fevri çıkmışsınız. İçten içe kızdığınız şeyler çıkmış falınızda, kendi içinizde kavga ediyor gibi çıkmışsınız. Yani arkadaşlar şu an sizlerde kendi içinizde bir kavga var. Biraz fevri gözüküyorsunuz, biraz sinirli gözüküyorsunuz arkadaşlar. Para durumlarınız, evlilik hayatınız, aşk hayatınız, iş hayatınızda eğer ben demezseniz hiç mutlu olamayacaksınız arkadaşlar. Bakın burada da uyarı var aynı şekilde.
Ben derseniz hayatınızda yeni bir şeyler başlayacak ve güzel bir yola adım atacağınız gözüküyor. Ben demeyi mutlaka öğrenin arkadaşlar. Falınızın genelinde ben demeyi öğren diyor. Hep yani eskiden ya da bu zamana kadar hep sen demişsin. Yani karşınızdakileri, karşınızdakilerin istekleri olmuş. Artık sizin bırakın kendinizi bir salın, sizin istedikleriniz olsun. Amacınız, idealleriniz, hedefleriniz varsa onlara yönelin. Ben demeyi öğrenin. Gerçekten birçok şeyi başardığınızı göreceksiniz arkadaşlar. Bu zamana kadar hep başkaları için uğraşmışsınız. Bırakın artık gelecekte de kendiniz için uğraşın, kendiniz için bir şeyler yapın ve mutlu olun arkadaşlar. Bir şeyler başardığınızda zaten çok mutlu olacak öyle gözüküyorsunuz arkadaşlarım. Aile hayatınızda değişiklikler olabilir. Yani bu değişiklikler nasıl olabilir? Ee, bir taşınma, yer değişikliği gibi çıkmış arkadaşlar. Yani ne olabilir? Ee, ev değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bir yere taşınabilirsiniz. Yani ev alıp e, bir yere taşınabilirsiniz gibi çıkmış arkadaşlar. Çünkü taşınma ve yer değişikliği gözüküyor. Belki de arkadaşlar işte e, üniversiteye gideceksinizdir. Yani oraya taşınacak, hani oraya başka bir yere gidecek olabilirsiniz arkadaşlarım. Yeni bir yatırım yapmayın diyor. Riskli olabilir. Yani kar yapacağım derken zarar etme diyor arkadaşlar burada da. Sakın arkadaşlar çok dikkat edin. Gerçekten yeni bir yatırım yapmayın. Riskli olabilir. Gerçekten kar yaparım derken zarar edeceksiniz. Buna çok dikkat edin. Orada da gerçekten ciddi bir uyarı var. Arkadaşlar e, alt tarafta da şu çıkmış. Hayvanlarınız varsa eğer, yani evde hayvan besliyorsanız arkadaşlar, hayvanlarınızın sağlığına dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bir rahatsızlığı oluşabilir, çıkabilir. Arkadaşlar eski aşklar gelebilir. Kabul ederseniz aynı şekilde sizin canınızı acıtacaklar ve güven sorunu yaşayabilirsiniz insanlara karşı. Çünkü arkadaşlar sizlerde şu var. Sizlerde güven sorunu çıkmış arkadaşlar. Yani sizler şöyle karşıdaki insanı, hani biraz önce demiştim ya, yani ben ben de sen sen demişsiniz arkadaşlar. Bu zamana kadar insanlara birçok şey yapmışsınız arkadaşlar ve o insanlar öyle bir sizin güveninizi sarsmış ki artık. Yani o yüzden tekrar bir de eski sevginiz geldiğinde, eski arkadaşlarınız geldiğinde gerçekten e, tekrar canınız yanarsa daha çok acıyacaksınız arkadaşlar. Son olarak tek demek istediğim, lütfen ben demeyi öğrenin. Sen demeyi bırakın arkadaşlar.
Bunu yaparsanız hayatınızda birçok başarı elde edeceksiniz olarak gözükmüş. Son bakalım sonda da e, mavi renk çıkmış yine fincanınıza çıktığı gibi tekrardan mavi bir renk çıkmış. Arkadaşlar sizler mutlu olacaksınız. Lütfen ben demeyi öğrenin. Bak üst tarafta da yılanlar var arkadaşlar. Son olarak onu görmemişim. Küçük küçük yılanlarınız var. O yılanlar da yakın çevrenizde, yakın çevrenizdeki herkese bu zamanda dikkat edin arkadaşlar. Yani bugünlerde oldu mu? Hadi bakalım, sizleri çok seviyorum teraziler. Kötüler olmasın, iyiler olsun diyerek kahve falımı sonlandırdım arkadaşlar. Şimdi te- canım teraziler için tarot açılımı yapalım. Haydi bakalım. Çok kibarsınız teraziler. Sizleri çok seviyorum. O kadar zerafetli insanlarsınız ki. Kadını çok güzel, erkeği çok yakışıklı. Girdiğiniz her ortamda gerçekten kendinizi belli ediyorsunuz. Kendinizi gösteriyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bir teraziyim diyorsunuz arkadaşlar. Terazi burçlarını da çok severim. Gerçekten adaletlidir, akıllıdır, mantıklı iş yaparlar. Çok severim. Ama işte kendilerini çok üzerler. Başkaları için uğraştıkları için, kendileriyle uğraşmadıkları için, falda gördüğüm şekliyle de. Evet arkadaşlar, teraziler için tarot açılımı yapıyorum arkadaşlarım. Hadi bakalım, İnşallah güzel şeyler çıksın, oldu mu? Evet, ilk kartımızı seçiyorum arkadaşlar. Hangisi olsun? Hadi şu olsun arkadaşlar. Bakalım. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Demek ki dediğim gibi ben demeyi öğreneceksiniz artık ki bakın kılıç ası. Kılıç ası nedir arkadaşlar? Bir başlangıç yapacaksın. Kılıçtan keskin net kararlar alacaksın. Başına tacını takacaksın. Sen çok mutlu olacaksın canım teraziler. Hadi bakalım, ilk kart güzel çıktı. İkinci kartımızı alalım. Evet arkadaşlar, çok güzel. Bakın güç kartı geldi, gördünüz mü? Demek ki arkadaşlar bakın, kılıç ası neydi? Yeni başlangıçlar yapacaktınız ve arkasından güç kartını verdi. Güç kartı da nedir arkadaşlar? Sizlerin sonsuz bir güce ulaşacağınız ve aslan gibi güçlü olacağınız arkadaşlar, bolluk, bereket, her şeyin size geleceğini işaret. Sizler yeter ki ben demeyi öğrenin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu da çok güzel. Gördünüz mü? Falı doğrular gibi çıktı yine kartlarımız. Diyor ki bak diyor, biraz önce demiştim ya falda. Senin diyor ideallerin var, hedeflerin var, amaçların var. Senin yeteneğinle alakalı yapmak istediğin şeyler var. Bak diyor, sen diyor bak çok çalıştın, çok emek verdin. Sen bu emeklerinin meyvelerini alacaksın diyor. Çok güzel çıktı. Allah'ım inşallah bu da güzel çıkar dedim ama neyse olsun. Sizler güçlüsünüzdür. Akıllı insanlarsınızdır teraziler. Ben inanıyorum ki şu durumu da aşarsınız. Evet arkadaşlar, bu kartta da diyor ki bizlere, ben diyor insanlar bana o kadar çok şey yaptı, yaptılar ki. Hani biraz önce dedim ya hep sen demişsiniz diye. Sen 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 diye diye arkadaşlar şuradaki insanlar sizi bu hale sokmuş olabilir. Biraz e, depresif haller içinde olabilirsiniz. Yani arkadaşlar bunu düzeltmek sizin elinizde. Biraz önce e, fincanda da tabakta da hep bahsettiğim şeyde sen demeyi bırak, ben demeyi öğren artık demiştim. Demek ki arkadaşlar sizler bu halden çıkmak için ben demeyi öğreneceksiniz. Haydi bakalım inşallah. Hadi şu olsun. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Evlilik kartı, mutluluk kartı. Arkadaşlar hayatınıza seveceğiniz, e, hayatınıza alabileceğiniz, evlilik düşünebileceğiniz insanlar girecek ve evleneceksiniz. Mutlu bir yola adım atacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde çıkmış. Diğer kartımızda arkadaşlar diyor ki benim kalp kırıklıklarım var. Benim kalbimi o kadar çok kırdılar ki aşk hayatında kırıldım, insanlar kırdı, belki ailenizde kırılmalar oldu, akrabalarınızda. Ama burada en çok aşkı temsil ettiği için arkadaşlar aşk konusunda kalp kırıklıklarınızın olduğu çıkmış arkadaşlarım. Hadi şuradan seçelim. Şuradan olsun. Evet arkadaşlar, Kılıç Kraliçesi geldi. Kılıç Kraliçesi artık senin sözün dinlenecek diyor. Demek ki bir şeyler yapacaksın, çabalayacaksın. Artık kendin için yapacaksın bunları. Ve ileride senin sözün dinlenecek arkadaşlar. Çok güzel çıkmış. Diğer şuradan çekelim. Evet arkadaşlar, gerçekten bu kartlarımızın hepsi falımızı doğruladı arkadaşlarım. Bakın hayallerinize bakıyorsunuz arkadaşlar burada. Diyor ki senin amaçların, hayallerin, ideallerin, o kadar çok istediğin şeyler var ki bunları başarmak istiyorsun. Bunları tek tek toplamak istiyorsun, hayatına çekmek istiyorsun. Hayallerini gerçekleştirmek istiyorsun. Gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. En kısa zamanda inşallah.
Evet arkadaşlar, kısmetinizi almışsınız. Kupanızı, kısmetinizi almışsınız. Oturuyorsunuz ama yine bir takım uzaklara bakıp düşündüğünüz şeyler var arkadaşlar. Bu çıkmış. Kaç kart oldu? üç, altı, dokuz. Haydi bakalım son kartımıza şu üstteki olsun. Evet arkadaşlar, bu kartımızda bizlere der ki sen uzaklara, sen geleceğine bakıyorsun. Ne kadar güzel, gördünüz mü? Hani idealleriniz vardı ya sizlerin, yapmak istedikleriniz vardı ya, ideallerinize, hedeflerinize, geleceğinizdeki şeylere düşünüyor ve geleceğinize bakıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu diğer, bunun diğer anlamı da belki ayrıldığınız bir kişi vardır. Onun da gelmesini bekliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Onun da geleceğini işarettir yakın zamanda. İki anlamı da vardır arkadaşlarım. Haydi bakalım şimdi tekrardan üstünden bir geçelim. Anlatalım. Çok güzel çıktı arkadaşlarınız, arkadaşlarım kartlarınız. Evet arkadaşlar, ilk kartımız neydi? Kılıç asıydı arkadaşlar. Net karar alacağın, e, kılıçtan keskin net karar alacağın ve bir başlangıç yapacağına, tacında takacağına işaretli arkadaşım. Haydi bakalım, yeni başlangıçların hayırlı olsun şimdiden. Başarılar dilerim sana, oldu mu canım teraziler? İkinci kartınız arkadaşlar güç kartıydı. Güç kartı neydi? Sonsuz bir gücün, gücün sana geleceğine işaret. Aslan gibi güçlü olacaksın teraziler. Haydi bakalım, bolluk, bereket geliyor. Mutluluk geliyor. Güçleniyorsun artık. Diğer kartımız da diyor ki sen emekli, emek vermişsin. Hedeflerin için, ideallerin için. Sen, sen artık diyor meyvelerini alacaksın diyor. Yani e, emek verdiğin şeylerin meyvelerini toplayacaksın diyor yani. Burada da diyor ki insanlar bana birçok şey yaptı, beni çok kırdılar. Ben hep onlar için uğraştım bu zamana kadar demişsiniz arkadaşlar bu kartta da. Ama ben demeyi öğrenirseniz eğer artık seni bırakıp bene geçerseniz arkadaşlar mutlu olacaksınız. Yani bu sorunları, depresif halleri yaşıyor olmayacaksınız. Ve bir evlilik söz konusu arkadaşlar. Evlenecek olabilirsiniz ileride ya da yakın zamanda. Çünkü bu evlilik kartıdır arkadaşlarım. Güzel bir yola adım atacaksınız evlilik konusunda. Hadi bakalım. Şimdiden mutluluklar. Arkadaşlar burada da diyorsunuz ki benim kalp kırıklıklarım var. Aşk konusunda diyorsunuz ya da insanlar da kalbinizi kırmış olabilir ama genelde aşk anlamında oluyor arkadaşlar bu kartımız. Yani aşk anlamında biraz kırıl, kırılmış olabilirsiniz.
Arkadaşlar diğer kartımız Kılıç Kraliçesi. Kılıç Kraliçesi diyor, Kraliçesi diyor ki artık senin sözün dinleneceği zamana yavaş yavaş geliyorsun ve geleceksin diyor arkadaşlar. Bu da çok güzel. Ee, diğer kartımız hayallerine bakıyorsun. Bunları gerçekleştireceksin inşallah diyor. Önüne zorluklar da çıkabilir ama siz bunu gerçekleştireceksiniz arkadaşlar, hayallerinizi. Haydi bakalım, ben size çok güveniyorum. Teraziler çok akıllıdır, mantıklıdır. Ama işte şu ben demeyi öğrenin, tekrar diyorum. E, kupa kralı arkadaşlar, kupa kralı kısmetinizi almışsınız, kupanızı almışsınız, oturuyorsunuz rahat bir şekilde. Ama arkadaşlar yine ileri bakıp yani düşünceleriniz çıkmış. Bence yani düşünmeyin arkadaşlar. Hedefinize odaklanın, çabalayın, siz zaten güçleniyorsunuz. Ve son kartımızda da demişti ki arkadaşlar, sen artık geleceğine bakıyorsun, geleceğine odaklanmışsın, geleceğin için planlar yapıyorsun. Ne kadar güzel bir şey bu, değil mi arkadaşlar? Geleceğimizi düşünmek, başarmayı hedeflemek. Arkadaşlar bir de bu diğer anlamıyla e, ayrıldığınız bir kişi varsa geleceğin işarettir yakın zamanda. Hadi bakalım. Bu şekilde çıkmış tarot kartlarımız arkadaşlar. Şimdi sizler için arkadaşlarım iki tane aklınızdaki kişiden, sevdiğiniz kişiden iki tane kart çekelim, oldu mu? Canım teraziler. Hadi bakalım, şu olsun. Bir de bu olsun. Evet arkadaşlar. İki tane kart seçtim sizler için. Bir mi olsun, iki mi arkadaşlarım? Bir mi, iki mi? Aklınızdaki kişiden, sevdiğiniz kişiden sizlere gelen mesaj olsun arkadaşlar. Bir mi, iki mi? Seçtiğinizi umuyorum arkadaşlar. Ve ilk kartımı açmak istiyorum. Bakalım ne çıkmış? Biri seçen arkadaşımın aklındaki kişi sevdiği demiş ki her şey yolunda, mutluyum, umutluyum demiş. Hmm. İkiyi seçen arkadaşımın aklındaki kişi, sevdiği kişi de demiş ki bu aralar çok işim var, kendime bile ayıracak vaktim yok ki sana ayırayım der gibi çıkmış arkadaşlar. Olsun. Moralinizi bozmayın. Evet teraziler, kahve falı yorumum bu şekildeydi. Tarot açılımım da bu şekildeydi. Sevdiğinizden, aklınızdaki kişiden gelen mesajlar da bu şekildeydi. Sizleri çok seviyorum teraziler. Bunu bilin istedim.
Sağlıkla, aşkla, huzurla, mutlulukla kalın arkadaşlar. Bu arada lütfen arkadaşlar artık kendiniz için bir şeyler yapmanızı istiyorum. Artık sen demeyi bırakın, ben deyin arkadaşlar. Bakın göreceksiniz ki yıllarınız boşuna geçmiş. Birazcık da kendiniz için çabalayın. Birazcık da kendiniz için uğraşın, olur mu arkadaşlar? Yani mutlaka uğraşıyorsunuzdur ama sizler o kadar iyi insanlarsınız ki kendinizden önce başkalarını düşünüyorsunuz arkadaşlar. Bu da yani bilmiyorum, kendiniz için yap-, kendiniz için yapacağınız şeyleri erteliyorsunuz arkadaşlar. Lütfen sen demeyi bırak, ben demeyi öğren. Oldu mu canım teraziler? Haydi bakalım. Sizleri çok seviyorum. Başta sağlıkla kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın, aşkla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.